Sevgili dostlar, bugün sizlere İsmet Özel şiiriyle ve İsmet Özel ismiyle nasıl tanıştığımı anlatmaya çalışacağım. Hafızam beni yanıltmıyorsa 1982 tarihinde lise 2. sınıf öğrencisiyken daraldığım bir gün öğleden sonra okulu asarak mutat olduğu üzere Beyazıt'a gittim. Beyazıt benim uğrak mekanlarımdan, uğrak semtlerimden bir tanesiydi. Çünkü orada hem Sahaflar Çarşısı var, hem merkezi bir yer, hem de Beyazıt Camii'nin tam karşısında Beyaz Saray Kitapçılar Çarşısı benim uğrak mekanımdı. İster satın alayım, ister almayayım, mutlaka yeni kitaplarla ya da eski olup da benim sirayet edemediğim kitaplarla tanışmak için oraya sık sık giderdim. Hatta bazen haftada 2 kez gittiğim bile vakidir. Sahaflar Çarşısı'nı dolaşarak Beyazıt Camii'nden aşağıya inip Beyaz Saray Kitapçılar Çarşısı'na gider, orada kitapları kurcalar, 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 bütçem kadarıyla alabildiğim kitabı alır, tekrar 27 numaralı Beyazıt Sanayi Mahallesi otobüsüne biner gelirdim. İşte yine daraldığım bir zaman diliminde öğleden sonra Beyaz Saray Kitapçılar Çarşısı'nı hedefleyerek Beyazıt'a gittim. Sahaflarda dolaştım, kitaplara dokundum, yer sergilerini gezdim. Kendimi Beyaz Saray Kitapçılar Çarşısı'na bıraktım. Beyaz Saray Kitapçılar Çarşısı'nın kapısından aşağı merdivenlere doğru yöneldim. Sol tarafta indikten sonra sol tarafta hemen Tohum Yayınları diye bir yayın evi var. Tohum. Oraya doğru yaklaştım. Cam mekanında İsmet Özel kitaplarını imzalıyor A4 şeklinde bir yazı dikkatimi çekti. İsmet Özel deyince biraz heyecanlandım. Çünkü o dönemlerde İsmet Özel bize muhtedi olarak anlatılmıştı daha çok. Evet, şair olduğunu biliyorduk. Fakat bir dünya görüşünden İslami bir dünya görüşüne doğru evrildiği anlatılıyordu. Bu bizi ziyadesiyle heyecanlandırmıştı. Daha çok lisede Ali Ulvi Kurucu, Abdurrahim Karakoç özellikle Tamam mı başlıklı şiiri çok dilimize pelesenk ettiğimiz bir şiirdi. Hani unutma tez geçer zulmün ezası, sabretmeyi bileceksin tamam mı diye kükrerdik. Osman Sarı vardı. Osman Sarı yine bizim bağıra bağıra şiirlerini okuduğumuz şairler arasındaydı. Hamasi diyebilirsiniz, meydan şiiri diyebilirsiniz, kavga şiiri diyebilirsiniz. Ama bunlar da aslında bizim içimizde yanan ateşi birazcık olsun söndüren, yani gençlikle konjonktürel bir takım durumları birleştirdiğimizde bu şiirler bize daha iyi gelmekteydi. Bu şairleri zamanla Arif Nihat Asya takip etti. Mehmet Akif, Necip Fazıl. Sezai Karakoç'u şöyle böyle bilirdik.
Fakat şiirine de çok yaklaştığımız söylenemezdi. Öğretmenlerimiz genelde Sezai Karakoç'tan bahsederlerdi ama Sezai Karakoç'la ilgili doyurucu bir şey söylemezlerdi. Onlar da pek Sezai Karakoç şiirine vakıf değildiler. Önemli bir insan olduğunu, önemli bir şair olduğunu söylüyorlar fakat bunun neden, niçin, niye kısmını pek giremiyorlardı, örnek veremiyorlardı. Çünkü kitaplarında okuduklarını pek zannetmiyorum o dönemler içerisinde. İşte Tohum Yayınlarında İsmet Özel'in kitaplarını imzalayacağını duyduğumda mahcup, tedirgin ve ürkek bir şekilde içeriye girdim. Yanılmıyorsam ya 5 ya 6 kişi vardı içeride. Yani bir böyle imza kuyruğu falan yoktu. Şiir Okuma Kılavuzu kitabını imzalıyor. Heyecanlandım. Çünkü ben de şiir yazan birisiyim. O zamanki yaralarıma iyi geliyor şiir okumak ve yazmak. Bir an irkildim, geri çekildim. Ya ben şiir okumaya değil de şiir yazmaya bir kılavuz istiyorum. Çünkü ne editoryal bir şeyden geçmişim, ne kimse bize şöyle şiir yaz diyor. Kendimiz yazıyoruz ve çevremize birkaç kişiye okutuyoruz ve teselli buluyoruz onların görüşleriyle, yargılarıyla. Başı masaya dönük, sağına soluna bakmayan, karşıdan bir soru sorulduğu zaman hafifçe kafasını kaldırıp işte kendine mahsus edasıyla onu yanıtlamaya çalışan bir şair duruyordu karşımızda. Ben kitabı aldım ama imzalamaya cesaret edemedim. Evet, edemedim. Bilmiyorum sebebini. Çünkü İsmet Özel'in o anki ağırlığı benim aldığım kitabı ona imzalatmaya mani oldu. Fakat kitabı alıp oradan çıkıp aynı otobüsle, geldiğim otobüsle geriye giderken kitabı baştan sona kadar bitirmiştim. Kitabı 2 sene sonra imzalamak nasip oldu bir başka ortamda. O zaman cesaretimi daha iyi bir takınmıştım üzerime. Şu kitap, burada gördüğünüz gibi Yeryüzü Yayınları'nın kitabı. Yeryüzü Yayınları. Bir hayli de yıprandı görüldüğü gibi. 50 lira. Evet, size ne ifade <laughs> eder bugünkü fiyatlara baktığımız zaman 50 lira. Yeryüzü Yayınları o dönemin gerçekten çok nitelikli işler yapan yayınları arasındaydı.
Şurada ilk kitabı aldığım zaman 5. sınıftayım. Bizim okulumuz 7 yıl. Şişli İmam Hatip Lisesi. Şurada gördüğünüz şekliyle. 4 tane de imza atmışım. Niye attımsa? Yani ben her ne kadar sana bu kitabı imzalatamasam da kendim <laughs> 4 tane imza atarım demek gibi bir şey. Ve şurada gördüğümüz ise İsmet Özel'in orijinal ıslak imzası 18.02.1984. Yıllar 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 geçmiş. Bu kitabı otobüste başladım okumaya. Son durağa geldiğim zaman bitirdim. Açık söylemek gerekirse fazla da bir şey anlamamıştım. Yani kullandığı kelimeler, kurduğu cümleler bizim sosyokültürel hayatımızın çok ötesinde şeylerdi. İmge kelimesiyle bu kitapta tanıştım. Mesela şöyle söylüyordu. Altını çizmişim. Evet, yaklaşmışım anlamaya ama tam anlatamayacak bir <laughs> zaviyede şöyle çizmişim. Diyor ki, ne zaman insan karanlık bir yerde sayıklamaya itilmiş, insan ilişkileri karışık, karıştırıcı, bozucu niteliklere bürünmüş, insanın bir başka insana söyleyeceği söz anlamını kaybetmiş, insan davranışları yapaylık, içtensizlik yüklü hale gelmişse, insanlar şiir okumak, şiirle uğraşmak, şiirden öğrenmek gereğini duymuşlardır. Çizdim, çizdim, çizdim. İlk kez duyuyorum böyle şeyleri. Çünkü bize şiir bir insana niçin gerekli? Bu meyanda bir şeyler söyleyen pek fazla kişi yoktu. Çünkü şiir insanın büyüdüğü alanda büyüklüğü anlaşılan veya büyüklüğü kabul edilen şeydir demişti. O lise 2 yıllarımda zihniyle, o dönemin zihniyle altlarını çizdiğim satırlar. İnsan kendi doğrularını dış dünyanın somutluğu içinde bulursa şiire yüz vermez. Kendini bir başkasına yansıtarak görmek istiyorsa, kendini bir başkasına söyleyerek işitmek, başkasına öğreterek kendini öğrenmek istiyorsa şiire başvurur demişti. Bunun da altını çizdim. Daha çok var altını çizdiklerim. Ama bunlar benim sükût suretinde aslında. Kitabı okuduktan sonra seni anladım ey kitap, fakat sana dair çok şeyler söyleyemiyorum diyerek altını çizme reflekslerimdi. İmge ve dizin diye son bölümde yer alan bu metinde ise imge kelimesinin ne olduğunu öğrenmek için bir sürü lügat karıştırdım. Hiçbir lügat burada İsmet Özel'in anlattığı derinlikte bu kelimeyi anlatmamaktaydı. Fakat bana bir şey bahşetti bu kitap. Aslında bütün şairlere, şiir yazanlara, bir nevi kılavuzluk edebilecek bir şey. Puşkin'in Şaire adlı şiiri. Tam da girişte. Bunu İsmet Özel'in kitabın bu ilk sayfasını almış olması kuşkusuz ki bir tesadüf değildir. Poetik anlayışının, şiirsel yaklaşımının bir göstergesi sayılır. Okumak istiyorum. Şaire, ey şair, kulak asma sevgisine sen halkın. Ocağının methü sena anlık gürültü geçer. Kuru karabalığın gülüşünü duyarsın ve aptalın hükmünü. Fakat metin ol, boş ver. Sen çarsın, yalnız yaşa. Yolunda yalnız yürü. Yürü hür vicdanının seni çektiği yere. Olgunlaştır sevgili meyveyi, tefekkürü. Hizmetine karşılık bir mükafat bekleme. Her şey sendedir, sende. Büyük mahkeme sensin. Eserine elden çok kıymet biçebilensin. Söyle ey titiz şair, sen ondan memnun musun? Memnunsan kalabalık varsın küfresin sana. Tükürsün ateşini yakan ulu mihraba. Şamdanını çocukça öfkeyle sarsa dursun. Söyle ey şair, sen ondan memnun musun? Bir şiirin gerçek anlamda kıymeti ve değeri ancak şiiri bilen, şiiri bütün özellikleriyle şiir olarak ortaya koyabilen kişinin ona verdiği değer ve kıymetle ölçülebilir. Bir başkasının şöyle demesi, bir başkasının böyle demesinden ziyade sen çarsın, yolunda yalnız yürü. Şairin hem kıymet ifade edebilmede hem de hayat içerisinde refakatsiz yürümede tek olduğunu gösteren çok önemli bir şey, çok önemli bir hakikati öğrendim. Ve bu kitap böyle her ne kadar hırpalanmış gibi gözükse de aslında onu ne kadar okuduğumun, dönüp dönüp ne kadar ona müracaat ettiğimin bir göstergesidir. Özellikle şiire yeni başlayan, şiirde bir editoryal kılavuz isteyen, bekleyen, arayan genç arkadaşlarıma bu kitabı hararetle tavsiye ediyorum. İyi günler.